Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle kümelerde birleşim, kesişim ve fark işlemi yapacağız. Bunlarla alakalı örnekleri anlatacağız. Önceki videomuzda bu konuyu ben size anlatmıştım. Şimdi ise bunların örneklerini birlikte çözüyoruz. Burada bakın kümeler verilmiş bizden. Olduğuna göre diyor K kesişim L birleşim M kümesi aşağıdakilerden hangisidir? L birleşim M'yi buradan bulmamız gerekiyor. Bakın L birleşim M ne demektir? L'yi ardından M'deki elemanları yazıyordunuz. A, B, C, D. Ardından bakın M'nin elemanlarının her biri L'den farklı olduğu için olduğu gibi yazabilirsiniz. Aynı eleman olsaydı bir kez daha yazmayacaktınız. Ardından bize ne diyor bakın. K'nın elemanlarını burada kesişim diyor. Hangisine kesişim? K ile kesişim. K'nın elemanlarını farklı renkli kalemle yazayım. K'nın elemanları neler? A, K'nın elemanları A, B, E, G ve K'dır değil mi? Evet öyledir. Bunların ortak olan elemanları var mı? Bakalım. Burada A var. Burada A var. Burada bakın B var. Burada da B var. Burada C var. Yan tarafta C yok. D var. Bu tarafta D yok. Burada E var. Burada da E vardır. Başka bir harfimiz yok. F var. Burada F var. G var. Bakın burada G var. Burada da G var. Ama burada H var. Burada H olmadığı için o yüzden hangi elemanlar var? A, B, E ve G harfleri vardır. O yüzden cevabımız A, B, G, E, yani cevabımız E şıkkı olmalı. Yani cevabımız nedir? E şıkkıdır. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Aşağıda şemada A ve B kümeleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hangisi yanlıştır? A kesişim B, E ve D'dir diyor. Doğru mu bakalım? D ve E şurası demektir. Bakın kesişim bu bölge demektir. O da o yüzden bunu sağladığı için o yüzden cevabımız A şıkkımız nedir? Doğrudur. Diğerine bakalım isterseniz şimdi. B şıkkına bakalım. A kesişim B alt küme B diyor. Yani ne demektir? Bakın bu A kesişim B'nin içindeki her eleman aynı zamanda B'nin de eleman olduğu için o yüzden A kesişim B'yi bulalım. A kesişim B biraz önce yapmıştık. A kesişim B neydi? D ve E'ydi. Buradaki B'nin elemanları neler? B'nin elemanlarının hepsini yazalım. D, E, F ve G'dir. Gördüğünüz üzere A kesişim B'deki elemanların her biri aynı zamanda B'nin de elemanı olduğu için yani bir anlamıyla alt kümesidir. O yüzden bu da doğrudur. Bir kez daha açıklayayım. D ve E'nin elemanları, bakın D ve E aynı zamanda nedir? D, E, F, G'nin de elemanları olduğu için Yani buradaki her eleman aynı zamanda D, E, F, G'nin de elemanı olduğu için A kesişim B alt küme B'di. Bu bakın alt küme sembolüydü. O yüzden bizim için bu doğrudur. C şıkkına bakalım. C şıkkında şöyle şurada yapayım. A birleşim B'nin eleman sayısı diyor. Alt küme B diyor. Doğru mu bakalım? A birleşim B hemen yazalım. A birleşim B'nin elemanları neler? Olduğu gibi hepsini yazalım. A, B, C, D, E, F ve G vardır. Sonrasında ise B'nin elemanları neler? B'nin elemanları da D, E, F ve G vardır. Burada A birleşim B'nin elemanlarının her biri aynı zamanda B'nin elemanı değildir. Çünkü A, B, C, D, A, B, burada bakın A birleşim B'de A var, aşağıda A yok. O yüzden burada B'nin elemanları daha az, A birleşim B'nin elemanları daha çoktur. Alt küme olması için mutlaka alt küme olan kümenin elemanları diğerinden daha az veya aynı olabilir. O yüzden burada kesinlikle A birleşim B alt küme B değildir. O yüzden bu cevabımız yanlıştır. D şıkkına bakalım. D şıkkında B'nin eleman sayısı 4 diyor. B'nin eleman sayısı 4 mü? Evet 4'tür. Çünkü neden? B'nin elemanlarının her birini saydığımız zaman 1, 2, 3 ve 4 tane vardır. Bu da doğrudur. A'nın elemanları da A, B, C, D ve E'dir. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız C şıkkımız nedir? Yanlıştır. Evet, bu sorumuzu devam edelim. Bu sorumuzu devam etmeden önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Çünkü bunu bilmeden bu soru tarzlarını çözemeyiz. A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısını toplayıp A kesişim B'nin elemanlarından çıkararak biz bunu bulabiliyoruz. Neden mi? Bakın şöyle A birleşim B'yi yazarken ilk önce formülü yazalım. A birleşim B eşittir diyelim. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi A kesişim B'nin eleman sayısı diyelim. A birleşim B neymiş burada verilenlerden? Şöyle işlemi devam ediyorsunuz. A birleşim B'nin eleman sayısı 23 eşittir. A'nın eleman sayısı 15, B'nin eleman sayısı 18 eksi A kesişim B'nin eleman sayılarını x diyelim. Artık bu denklemi çözdüğümüz zaman 15, 18 daha 33 yapar. Burası da 23 yapar. Burası da eksi x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa aldığımız zaman eksi x karşı x diye atalım. Bu 33 eksi 23 de bu tarafa eksi 23 diye atalım. X buradan ne olmalı? 10. Yani cevabımız nedir? E şıkkı olmalıdır. Evet, şimdi ise 5. soruya bakalım. 5. sorumuz şöyle. A birleşim B olmak, A alt küme B olmak üzere. Bakın bu alt küme demekti. A alt küme B olmak üzere A kesişim B 5'miş. B'nin eleman sayıları 11 olduğuna göre A birleşim B'nin elemanları kaçtır diyor. Alt küme demek ne demekti? Ona bakalım ilk önce. Şuradaki elemanımız acaba hangisi olacak ve içindeki elemanımız da hangisi olmalı?
Ben size bunu anlatırken, alt küme konusu anlatırken şöyle anlatmıştım. İlk önce gelen A, sonra gelen B olduğu için şurada bakın küçüktür gibi düşünün. Yani A B'nin içinde, A küçüktür B gibi düşünün. Buradaki A'daki her eleman B'nin de elemanı olmak zorunda. Yani burası A diyelim, burası da B diyelim. Çünkü A B'nin alt kümesi A B'nin içinde demektir. A kesişim B ne demektir? 5. A kesişim B'nin olduğu yer neresidir? Bakın şurasıdır. O yüzden bizim için 5'in olduğu yeri biz nasıl ifade ederiz? Bakın burası 5 olmalı. Neresi? Şurası bakın 5 olmalı. Ve B'nin elemanları ne kadardı? 11'di. B'nin elemanları 11 olduğu için şuraya biz dışarıya B'nin elemanları tamam 11 ise buraya 5 kalıyor. Dışarısı ne oluyor? 6 oluyor. Ardından A birleşim B'nin elemanlarını bizden söylüyor. İsterseniz formülü yapın, isterseniz şurada A birleşim B'nin elemanları ne kadar? 6 ile 5'in toplamı kadar. 6 artı 5 nedir? 11 kadardır. Yani cevabımız nedir? A şıkkıdır. Formüle de yapabilirsiniz. Formüle nedir? A birleşim B'nin elemanlarını A'nın eleman sayısı ne kadardı? 5 artı B'nin eleman sayısı ne kadar? 11 eksi A kesişim B'nin eleman sayısı neydi? O da yine 5 olduğu için bu 5 ile eksi 5 birbirine götürürler. Buradan da 11 olur. Yani bu da ikinci yolumuz olmuş oldu. Yani cevabımız A şıkkıdır. Evet, diğer bir sorumuz şu şekilde. A kümesi 8 elemanlı, B kümesi 10 elemanlı, C kümesi 12 elemanlı birer küme olmak üzere diyor. A kesişim B'yi vermiş, B kesişim C'yi, A kesişim C'yi ve A kesişim B kesişim C'yi verdiği için A birleşim B birleşim C'nin ne olduğunu soruyor. Şu bilgiyi bilmeniz gerekiyor bunu yapmanız için. Yani ne demektir bu bilgi? A birleşim B birleşim C neye eşit? A'nın eleman sayısıyla A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı artı sonra C'nin eleman sayısı eksi A kesişim B, B kesişim C bir de A kesişim C'nin elemanlarını çıkarıyorsunuz. Artı her birinin ortak elemanlarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bizim formülümüz bu şekilde. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. A kümesinin eleman sayısı ne kadar? 8. İlk önce A birleşim B birleşim C. İlk önce bakın neydi? A'nın eleman sayısı ne kadardı? 8 artı B'nin eleman sayısı ne kadar? 10 artı C'nin eleman sayısı ne kadar? 12'dir. Sonra eksi diyeceksiniz. Nereden geliyor eksi? Bakın şuradan geliyor. İlk önce A birleşim B birleşim C'nin elemanlarını yazdık. Ardından kesişimlere geliyoruz. A kesişim B'yi kendisi bize verdi. A kesişim B ne kadar? Bakın şurada A kesişim B 2, B kesişim C 3, A kesişim C de 4 oluyor. Ama her birinin A kesişim B, B kesişim C olduğu zaman ne yapıyoruz? Topluyoruz. Topladığımız zaman 8, 10, 18, 12 daha 30 yapar.
Sonra eksi 2, eksi 3, eksi 5, eksi 4 daha eksi 9. Eksi 9 artı 1. 30 eksi 9 nedir? 21'dir. 21 artı 1 de 22 olmalı. Yani cevabımız nedir? C şıkkıdır. Evet, şu örneğimizi birlikte inceleyelim. Bu soru tarzında karşımıza gelebilir. Bize A'nın eleman sayısı 10, B'nin eleman sayısı 6 vermiş olduğuna göre A birleşim B'nin elemanı en az kaç olabileceğini bulalım. Ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum bakın. Bunu yaparken şöyle yapalım. İlk önce daha rahat aklınıza kalması için ben size bunu şöyle bir örnekle göstereyim. Şöyle yorumlayalım. Şöyle yorumlayalım. Böyle yorumladığımız zaman daha iyi olacak. Daha iyi olmalı. Olduğuna göre diyor A birleşim B ne kadar? Buna A diyelim, buna B diyelim. Şimdi biz burada bunun A birleşim B'nin en az olması için B'deki her elemanın aynı zamanda A'da da olması gerekir. O yüzden biz buraya 6 koysak, çünkü burada bir şart koşmamış, bir şart vermemiş ama biz kendimiz yorumluyoruz. Buradaki ortak bölgeyi en çok alırsak, buradaki A'daki elemanlar daha az kalır. O yüzden burada A'nın tamamı 10'du. O yüzden buraya kaç kalmalı? 4 kalmalı. Bizden A birleşim B'nin eleman sayısını sorduğu için o da ne kadardır? 10 kadardır. Yani cevabımız nedir? 10'dur. Bunu yaparken en çok ve en azları alırken bu şekilde alıyorsunuz. Yani kısaca söyleyeyim size, A birleşim B'yi sorduğu zaman ve en azı sorduğu zaman kesişimini en fazla alacaksınız. Ama A birleşim B'yi en fazla sorduğu zaman kesişimi de en az birbirine ters orantı olarak vermek zorundasınız. Diğer buna benzer örneklerimize bakalım. Evet, şöyle bir örnek yazdım. Daha iyi anlayalım biraz önce verdiğim örneği. A'nın eleman sayısı 10, B'nin eleman sayısı 8 olduğuna göre diyor. A birleşim B en çok kaçtır? A kesişim B en az kaçtır? Bunu yaparken nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bunu A birleşim B diyelim, daha iyi olur. Çünkü ikisi arasındaki farkı göstermek istiyorum size. A birleşim B en çok kaçtır? A birleşim B'nin en çok olması için bunların birbirinden ne olması gerekir? Ayrı kümeler olması gerekir. Ayrı kümeler olması gerekir. Yani burası A, burası B. Yani ne demiştim biraz önce? Bizden en çoğu soruyorsa kesişimini en az alalım. Kesişimi en az aldığımız zaman A'nın eleman sayısı 10, B'nin eleman sayısı 8. O zaman bu ikisini topladığımız zaman ne olmalı? 10 artı 8 yani 18'dir. A birleşim B bizim için ne demektir? 18 demektir. Bu durumda A birleşim B en az kaçtır derse ne yapmamız gerekir? Bakın şöyle bir örnek daha, bunu şöyle örnekle anlatayım. Biraz önce yaptığımız gibi bize Buna benzer biraz önce bir soru yaptım aslında size. Bakın A burası, B burası olsun. Burada az olan eleman hangisi? 8. O yüzden buradaki elemanların her biri burada olduğu zaman ne olacak? Bakın burası 8 olmalı. Çünkü ben ne demiştim? A birleşim B'nin en az olması için kesişiminin en çok olması gerekir. Burası 8 ise eğer, bakın burası 8 ise A'nın tamamı 10'du. Buraya ne kalıyor? 2 kalıyor. Bu durumda A birleşim B, bu durumda A birleşim B ne olacak o zaman? 2 artı 8'den ne olmalı? 10 olmalı. Yani cevabımız 10'dur. Şimdi ise yine buna benzer bir örnek daha çözeceğim. Şimdi ise diğer sorumuza geçelim. Evet, şimdi ise bu soruya bakalım. Bu soru biraz öncekiyle tamamen benziyor gibi ama şurada bir fark var. Şurada şartımız diyor ki A kesişim B boş kümeden farklı ve A alt küme değildir B'dir diyor. O yüzden şimdi ise bu verilenlere göre işlem yapmam lazım. A birleşim B'nin en fazla olması için ne olmalı? Kesişimleri en az olmalı. Biraz önce herhangi bir şart olmadığı için ben ne yaptım burada? Ayrı ayrı yaptım. Şimdi ise ayrı ayrı yapamayacağım. Mutlaka A kesişim B'yi bir tane en az bir tane almak zorundayım. En az bir tane alıyorum. Burası 1 yapıyor. A'nın elemanları şurası A diyelim. Burası da B diyelim. A'nın elemanlarının tamamı ne kadardı? 7 idi. 7 idi. O zaman ne yapmam lazım? Bakın burayı. Burada 1 olduğu için burası 7 eksi 1 ne olmalı? 6 olmalı. Diğeri de 10'du. B'nin elemanlarının tamamı 10'du. Burası da 10 eksi 1 ne olmalı? 9 olmalı. Bu durumda A birleşim B, bu durumda A birleşim B nedir? Bunların hepsinin toplamı 6 artı 1 artı 9 kadardır. Bu da ne kadardır? A birleşim B 16 yapar. Diğerinde ise, diğer örnekte ise ne fark var bakalım. A birleşim B en az kaçtır? Yani kesişimi ne olmalı? Bu durumda en fazla olmalı ama diğerinden ne fark var? Bu sefer ne diyor? A, B'nin alt kümesi değildir diyor. A, B'nin alt kümesi değil. Yani böyle bir şekil olmalı. Bakın burada böyle bir şekil olmalı. O zaman ben ne yapmam lazım? A kesişim B'yi en fazla alacağım ama A'nın eleman sayısından bir eksik almam lazım. Ne demek istiyorum? A'nın eleman sayısı ne kadardı? 7 idi. O zaman buraya 6 alıyorum. Burası 1 oluyor. Bu durumda A, B'nin alt kümesi değil. B'nin eleman sayısı tamamı ne kadardı? 10'du. Burada 6 varsa burada 4 tane var. Bu durumda A birleşim B'nin eleman sayısı ne kadar? 1 artı 6 artı 4 yaparsanız, bakın bunları tek tek sayıyorum. Burası eleman sayısı demektir. Bu da o zaman ne olmalı? Bu da o zaman 11 tane olmalı. Yani A birleşim B'nin eleman sayısı bu gibi en az en fazla olduğu durumlarda farklı durumları mutlaka inceleyerek yapmak zorundasınız. Şimdi ise farklı bir soru tarzına geçelim.
Evet, şimdi ise buna benzer bir soru tarzı çözelim. Bu soru tarzları yazılıda, sınavlarda karşınıza gelebilir. Bilgileri vermiş. A fark B'yi, A kesişim B'yi, A birleşim B'yi vermiş. B fark A'yı sormuş. Yapacağımız nedir? En iyisi şöyle iki tane şekil çizmek. Bakın şöyle iki tane şekil çizelim. Şöyle iki şekil çizersem eğer. Burada şekillerin büyüklükleri, küçüklükleri çok çok önemli mi değil. Burası A olsun. Burası da B olsun. Bizden bakalım ne diyor? Ona göre verilenlere göre işlem yapalım. A fark B 5. A fark B'nin 5 olduğu yer neresi? Bakın şurası, şurasıdır. A fark B'nin tamamının eleman sayısı ne kadar? 5. A kesişim B ne kadar? 10. Bir de A birleşim B 25 diyor. A birleşim B bunların tamamı demekti. Burada 5 var, burada 10 var. O zaman buraya geri kalan ne olacak? 10 olmalı. Değil mi? Bakın 10 olan yer neresi? Şurası. Neden mi? Çünkü A birleşim B'nin tamamı neydi? 25'ti. A fark B'yi de biz 5 demiştik biraz önce. A fark B'yi 5 demiştik. A kesişim B'yi de 10 demiştik. Değil mi? Kendisi verdi bize. Bunları bu şekilde yazdık. B fark A'da A tamamı A birleşim B 25 olduğu için burada 5 var. Burada 10 eleman var. 25'ten 15 çıkardık. Buraya 10 kaldı. Bizden B fark A'yı soruyor. B fark A neresi demektir? Tabii ki de B'nin A'dan farklı olan elemanları. O da şurası taradığım yerdir. Yani ne olmalı o yüzden cevabımız da 10 olmalı. Evet, şimdi ise bu sorumuz taralı alanla alakalı bir soru. Şekildeki boyalı alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade eder? Şimdi ben taralı olan yere bakıyorum. Taralı alan bu şekilde. Ne olmuş? Kesinlikle B'nin olduğu yere girmemiş. O yüzden fark B olmak zorunda. Şunları eliyorum. Şunları eliyorum. Fark B'lerin dışındakini eliyorum. Ardından bakın neresi burası? A ile C'nin kesişmiş ama B'nin olduğu yerden çıkarılmış. O yüzden hangisi olmalı? A ile C'nin kesişimi fark B olmalı. Yani cevabımız B şıkkıdır. Neden bu şekilde yaptım? Bakın A ile C'yi kesiştirmiş ama B'nin içine kesinlikle girmemiş. Fark ne demekti zaten? Öncekinin diğerinden farklı olan elemanlarıydı. O yüzden buraya girmediği için, B'ye girmediği için cevabımız da nedir? B şıkkıdır. Evet, bu da son sorumuz olsun. Güzel bir soru. Bu sorunun nasıl yapıldığını hep birlikte bakalım. Verilenler A birleşim B, B fark A, bir de A kesişim B'nin olduğu yerleri vermiş. A fark B kümesinin alt kümelerinin sayısının kaç olduğunu sormuş. Hemen ne yapalım? İki tane küme yapalım. İki tane şu şekilde daire yapalım. Bu şekilde yaparsanız daha kolay işlem yaparsınız. Bakın bu şekilde yaparsanız daha kolay işlem yaparsınız. Şöyle şunu ben bir kez daha yapayım. Şöyle yapalım.
Şöyle bakın, buradaki elemanlarımız neler? Elemanlarını hemen yazıyorum. İlk önce A birleşim B 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyor. A kesişim B neydi? 3 ve 9. Yani 3 burada, bir de 9 burada. B fark A, burası A elemanı olsun, burası da B elemanları olsun. B fark A ne kadarmış? Yazıyorum. 2, 4, ardından 6, ardından 8. Bizden ne diyordu? Bakın B fark A diyordu. B'nin A'dan farklı olan elemanları demektir. Onlar da hangisi? 2, 4, 6, 8. A birleşim B neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'du. O zaman buraya A'nın elemanlarına hangisi gelmek zorunda? Bir kere 1 kesinlikle olmalı. Burada 2 var. Şöyle bakın eleyerek gidelim. Burada 2 var. Burada 2 var. B fark A'da. Burada 4 var. Burada 4 var. A kesişim B'nin elemanı içinde 3 de olduğu için burada 3 var. 3'ü eliyorum. Arada burada 5 var ama A kesişim B'de 5 yok veya da B'de 5 olmadığı için o yüzden A'nın içinde 5 de olmalı. Bunu da eledim artık. 6 var. Aşağıda da 6 var. Sonra 8, 7 var. Aşağıda 7 B fark A'da veya da kesişimde olmadığı için bir de burada A'nın elemanının içinde 7 de olmalı. Sonra burada 8 var. B fark A'nın içinde 8 olduğu için bu da olmayacak demek ki. O yüzden B fark A'nın elemanı A birleşim B'nin içinde 9 var. Kesişim de 9 olduğu için burada olmayacak. A fark B'nin hangi elemanlar var? A fark B'nin elemanları neler? Onlara bakalım. Şöyle küme işareti için yazdığımız zaman 1, 5 ve 7'dir. O yüzden buradaki elemanları 3 tane. Biz de alt küme sayılarını sorduğu için 2 üzeri 3, o da ne olmalı? 8 olmalı. Yani cevabımız C şıkkıdır. Bu soruyla da biz buradaki örnek çözümleri bitirmiş olduk. Diğer konumuzda ise evrensel küme ve bununla alakalı tümleyen değil ve bununla alakalı sorular çözeceğiz. Hepinize iyi günler, başarılar.